Aylardan beri Türk devletini tehdit ediyorlar ya. P K K. Akıl almaz, utanmaz, haysiyetsiz bir üslupları var. Şimdi Allah belalarını verdi. Rezil rüsvay etti. Bak kendi ellerine kendilerini rezil ettiler. Kadın kılığında kaçmak ne demek ya? Anasını bacısını bırakıp kadın kılığında kaçıyor. Rezilliğe bak yani. Bir de koridor için yalvarıyor. Ben onlara dün koridor göstermiştim. Tam anlamamış olabilir. Bir de haritada göstersene şunlara koridor. Kolaylık sağlamak için söylüyorum yani. Harita bilgileri olmayabilir. Kobani'yi göster.
Evet, gösterelim. Kobani.
Ya bir kere şu harita üstünde kim nerede onları bir anlat.
E, gri olan bölge IŞİD Adnan Bey.
Ha. Gri olan bölge IŞİD.
E, komple bütün gri olan bölge.
Evet. Ha.
Sarı olanlar da P K K, P Y D hakim olduğu bölgeler.
P K K'nın hakim olduğu bölge. Evet. Hı.
E, kırmızı bölge Özgür Suriye Ordusu. Yeşil bölgede Esad'ın bölgesi.
Evet.
Şu sarı olarak gördüğümüz yer, sarı olarak gördüğümüz yer Kobani.
Şimdi evet, efendim. Kobani.
Evet. Buradan
Şimdi buraya geçmek istiyor değil mi P K K'lılar? Nereden geçmek istiyor? Göster diye.
buradan geçmek istiyorlar.
Ha buradan ya. Şimdi bunların bir koridora ihtiyacı var.
Evet.
Göster onlara koridor.
Şurayı izleyebilirler.
Çek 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 çek. Devam et, devam et, devam et, devam et. Ha devam et.
Buradan gidip buradan gidelim.
Ha bu kadar ya. Bak ben onlara kapı gibi koridor gösterdim.
Evet.
İt herifler. Tir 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 diyorlar. Biz oradan geçemeyiz diyor. Türkiye güvenli oradan geçelim diyor. Ulan Türk ordusuna düşman demiyor musun sen?
Evet, doğru.
Deli misiniz lan siz? Yani ya her biri ayrı bir, ben Allah'ım imtihan oluyoruz artık yani. Baksana öbür Danimarka'daki hassasa. <laughs> Hassas kalbi dayanamıyormuş. Siz gidin savaşın diyor. Ya iyi ki yanımda değil adam yani. <laughs> Adam acayip kızdıracak bir laf bu ya. Ama tabii kızmamamız lazım. E şarkı dinleyelim o zaman, müzik iyi.